Merhaba arkadaşlar, şimdi biz parka geldik.
Evet, merhabalar arkadaşlar. Biz İstanbul'dayız, tatile geldik. Burada da şöyle çok güzel bir park bulduk. Defne ile o parka geldik. Bakalım neler yapacak bugün Defne burada. Defne mesela şuradan bence bir hemen geçmelisin. Ben burayı çok beğendim.
Ben de. Hoppa! Ley ley! Ton ton! Ton ton! Ton ton!
Sabahın ilk ışıklarında parktayız arkadaşlar. Kahvaltımızı eder etmez parka çıktık, değil mi Defne?
Evet.
Nereye gittin?
Anne bu.
Tamam, sen buradan çık, ben bakayım. Çık aşkım hadi. Tırman. Tırman. Hadi. Aferin sana. Bir bakayım sen kaymadan dikkat etsen, tamam mı? Islak mı? Of ya, hepsi de ıslak. Maalesef Defne geri dön. Hepsi de ıslak.
Nasıl döneceğim?
İneceksin orada. <laughs> Nasıl dönecek arkadaşlar? Defne nasıl dönecek?
Kayacaktan kayayım gibi.
Hayır, tutunarak in anneciğim. Olur mu öyle şey?
Sen.
Tutun sen, tutun, elini tutacağım ben. Tutunarak gel. Buradan tutun.
Anne yapamıyorum.
Tutun burada.
Ne yapamıyorum?
Arkadaşlar Defne mahsur kaldı. Ne yapacağız şimdi?
Anne kayayım lütfen ya.
Kayılmaz oradan, engebeli, taytın yırtılır aşkım. Kıyafette yok, kalırsın böyle.
Anne.
Arkadaşlar Defne mahsur kaldı. Ne yapacağız şimdi? Ağlama. Ben seni indireceğim, ağlama. Gel. Defne mahsur kaldı arkadaşlar. Hadi bakalım anneciğim. Bas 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 bas. Koş şimdi, koş koş koş, indin. Gördün mü?
Arkadaşım olur mu?
Defne.
Tamam. Ne oynayalım?
Arkadaş oluyor şu anda.
Haftaya başlayacağız. Ama ben şimdi gideceğim. Diğer küçük kaydıraklardan kayayım. Tamam.
Kaydıraklar ıslak mı be Defneciğim, ıslak mı bak önce.
Hadi ıslak değil.
De. Tamam kay o zaman hadi.
Ne? Defne.
Arkadaş oldular.
Anne şu kaydırağa bak.
Tamam ben bakayım, siz geçin hadi.
Tamam, kaçırırım. Ben nasıl bitirdim?
Evet.
Defne. Efendim? Beni bekle. İkimiz kayalım.
Tamam bekle arkadaşını, beraber kayın.
Geliyor geliyor gel. Gel. Kay.
Hop.
Kaymıyor. Fuyu fuyu.
Kaymıyor. Niye kaymadı öyle o?
Dur ben de Defne. Çekil oradan çarpışırım.
<laughs>
Defne.
Kaymayan kaydırak yapmışlar değil mi?
Evet, bence de.
Kaymayan bir kaydırak yapmışlar. Diğerin...
Anne, montumu çıkartabilir miyim?
Aşkım hava soğuk. Hadi ver biraz ama bak sonra giyineceğiz ama terlersin çünkü parkta.
Peki.
Tamam mı?
Ben de.
Dur ben sana yardım edeyim.
Geliyor, geliyor, geliyor. Defne geliyor. Ben de daha da çok.
Ay çok tatlı bir arkadaş oldular ya.
Yapamıyorum. Tamam, yapayım.
Nasıl yapacaksınız biliyor musun Defne? Sen zıplayacaksın, daha aşağı çık. Zıpla. Evet bas şimdi sen zıpla.
Hadi bakın. Ben seni daha yüksek.
Evet yere bastığında zıplaman lazım. İsmin Ravza'ydı değil mi? Zıplaman lazım.
Yapamıyorum ki.
Şimdi Defne biraz daha ağır geliyor. O yüzden biraz daha büyük ya sana göre.
Ben de büyüğüm ama.
Evet sen de büyüksün tabii ki.
Defne.
Çocuklar küçükken büyümeyi istiyor. Büyüdüğünde insanlar küçülmeyi işte.
Kaydıraktan
Arkadaşın adı ne Defne?
Olmaz. Ben istemiyorum.
Tamam Defne bekle, arkadaşın inecekmiş. Arkadaşıyla vedalaşıyor. Gidiyor arkadaşı.
Gel istersen. Güle güle.
Bay bay. Hadi gel bakalım anneciğim, bu tarafa doğru bakalım bir de.
Tahterevalliye bineceksin ben biliyorum.
Tek başına binebilecek misin? Ona tek başına binemezsin ki aşkım. Ona tek başına nasıl bineceksin Defne? Nasıl bineceksin? Ona tek başına binilmez. Kalk. Hala bağırıyor arkadaşım bay bay diyor. Ay çok tatlılar ya. Hemen arkadaş oldular, bir de bir anda samimi oldular. Bu çocuklar ne kadar saf ve temizler ya. Anneciğim kaydıra o olmaz. Kalk ondan başka bir şey. Anneciğim salıncaklara geçelim istersen. Ya da kaydıraktan bir daha kay. Hadi buradan hiç tırmanmadan çıktın mı? Şu tırmanmadan bir çık bakalım hadi. Buradan.
Bebekten gelmiştik çok. O yüzden çıktım.
Ama bebekken şimdi arkadaşlarımız görüyor. Onlar için çık bir de hadi.
Tamam.
Hadi bakalım.
Ay geldi.
<laughs> Otobüsleri gelecek, annesi hayır duraktan gitme diyor ama arkadaş ısrarla Defne'yi bırakmak istemiyor arkadaşlar. Diyor ki parka yarın yine gel, bu saatte buluşalım. Kafana dikkat et aşkım. Hoppa. Kaydırağa çıkmak çok zevkli ama kaymıyor. Değil mi Defne?
Nerede bak? Yok sen. Kapıya ben yok.
Şuralar bir tane geliyor bak. Anne sen tamir etmişler mi?
Evet anneciğim, hepsini tamir ediyorlar. Sırayla.
Sıra sırada.
Aa, çiçek mi buldun sen?
Gel. Ya ben...
Arkadaşın çok uzaklaşmasın ama otobüsü gelebilir, buralarda takılın.
Ama ben uzaklara gitmem.
<laughs> Ne kadar tatlı bir arkadaş Defne ya. Seni de çok sevdi, hayran oldu sana. Gitmek istemiyor, fark ettin mi? Sen de sevdin mi arkadaşını?
Hı hı. Evet.
Çok şeker bir şey.
Adı neydi?
Parla.
Ama sen Yanza demiştin.
Yanlış anlamışım ben. Ravza anladım. Parlaymış ismi, Parla. Ben ya arkadaşlar ben dedim ki Ravza. Ben ismini yanlış anlamışım. Ravza değilmiş, Parlaymış. Annesi söyledi şimdi. Güzel ismi varmış değil mi? Parla. Park da o kadar güzel ki insan ne yapacağını şaşırıyor. Defne Derin, istersen bak şu tırmanmadan da geçebilirsin.
Tamam.
Ha bak geldi galiba otobüs arkadaşına. Hala bağırıyor Defne hoşça kal, bu sefer gidiyorum diyor Defne. <laughs> Defne sana diyor ki ben bu sefer gidiyorum, hoşça kal. <laughs> Buna binemezsin tek başına dedim ya anneciğim, bak şuradan.
Anne sen yapsana. Bin bin.
Ayağa kalk biraz. Ayağa kalk ki ben de tutayım. Hadi ben de binsin bakalım.
Hoppa.
Hoppa.
Hoppa. <laughs> Anne şeyini söktüler.
Resmen. Ne?
<laughs> Şeyini söktüler lambayı.
Evet, tamir yapıyor abiler orada.
Ama lambayı söktüler.
Evet, yenisini takacaklar çünkü. Demek ki o bozulmuş. Ay Defne, bacaklarım ağrıdı. Resmen şu an spor yapıyorum Defne'yi buna bindirirken arkadaşlar.
Ha.
Squat yapıyorum.
Hop.
Yeter. Çok yoruldum. İn bakalım. Hoppa, hadi. Şuradan tırman, şuradan geç bakalım, geçebilecek misin? Hadi köprüden aynen geçebilecek misin? Buradan bir geç, merak ettim.
Oradan mı diyorsun?
Şuradan şöyle aşağı in bakalım, inebilecek misin?
Ben nasıl ineyim oradan?
Yapabilirsin bence, gel gel.
Yapamam.
Yaparsın, eğileceksin. Emekleyerek tutacaksın.
Düşersem
Hayır, sen küçükken bunu yapıyordun. Ayaklarınla bas, dizlerinle değil. Ayaklarınla bas, ellerinle ilerle.
nasıl basacağım?
Kızım yürüyerek ayaklarınla bas.
İnmek istiyorum. Sakın inmek geliyor.
Tamam gel buradan atla, bu tarafa gel.
Oy, ben yapmayı bile bilmiyorum artık.
Biliyorsun.
Bilmiyorum, ben küçükken bile yapmadım.
<laughs> Sinirlendi. Yapamayınca kendine sinirlendi. Kendine sinirlenip bana niye bağırıyorsun Defne? Ay Allah'ım. Arkadaşlar sizin çocuklarınızda da var mı ya? Ne olur yazar mısınız? 5 yaş. Şu an Defne 5 yaşında ve 5'ten sonra böyle artık tamamen bir birey olduğunu kabul etti. Ve normalde bana asla bağırmayan çocuk, bana asla kızmayan çocuk bağırmaya falan başladı. Ve kendini kanıtlama aşamasında hani ben karar verebilirim, ben yapabiliyorum artık falan diye çok sinirleniyor.
Anne bingo. Bingo'yu ver.
Gerçekten bu durum beni biraz rahatsız etmeye de başladı açıkçası. Sizlerde var mı böyle anneler, özellikle izleyenler varsa yazabilir misiniz? Normal bir durum mu bu? Hani şey diyorum, acaba büyüdükçe kendinin birey olduğunun farkında ve ben de varım artık demeye mi çalışıyor bana? Bazen sinirleniyorum, kızıyorum. Bazen de böyle gülüp geçiyorum aslında ama tabii yaptığı davranış bana karşı çok kötü bir davranış. Ama ben çaktırmıyorum aslında, hani devam etmesin bu davranışa diye. Ah, düştü. Bingo düştü. Ne yapalım artık? Bitti mi park?
Hayır.
Sıkılmadın mı aşkım?
Evet, sıkılmadım.
Bilmiyorum, ben sıkıldım artık, her şeyi yaptın.
Anne küp, anne küp, anne küp, anne
Tamam hadi küplere gidelim, bir de oradaki küpleri okuyalım bakalım neler varmış.
küp. Nasıl oluyor?
Çevir.
Burası mı?
Bilmiyorum ki. Şöyle dursam. Zorla çalıştırmaya itiraz. Fikirlerimi rahatça söyleme. Defne gayet fikirlerini rahatça söylüyorsun. Değil mi?
Burada ne yazıyor?
20 Kasım Dünya Çocuk Hakları Günü.
Baş harfi var.
Evet, senin baş harfin var. Dünyanın D'si. Senin baş harfin Defne'nin D'si. Anneciğim dönmüyor. Onlar çok sıkışmış. Dönmüyor ve çok pisler. Bence döndürme. Bırak.
Bu ne?
Sağlık hizmetlerinden yararlanmak benim hakkımdır diyor çocuklar.
Bazılarını koparmışlar.
Evet.
Bak şu dönebiliyor mu?
Ama onlar paslanmış. Dokunma istersen.
Tamam.
Güzelmiş. Ama hep paslanmış, kirlenmiş, dokunulmuyor. Salıncağa hiç binmedin. Salıncağa bin.
Ha, bu da
Islak değil, değil mi?
gel. Gel benden ayağını otur.
Hay minnoş bir köpüş geliyor.
<laughs> Vik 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 sesi geliyor oradan. Yaramaz.
Bana bile görünüyor. Ay yine gel sen de gel sallandık.
Defne biraz daha oynasın.
Yorulduk da.
Hadi gel gidelim bir çay içelim, üşüdük.
Anne.
Sonra da eve gidelim. Hadi bebeğim yeter artık.
Tamam hadi.
Bayağı oynadık değil mi aşkım?
Çağrı nereden gidiyoruz?
Bir kafe bulalım, orada bir çay içelim. Videomuzu şimdi burada durduralım. Bir güzel bir yer bulalım, çay içelim. Videomuzu orada çekeriz. Sonra da evimize gideriz, tamam mı? Eğlendin mi parkta?
Evet eğlendim.
Mutlu oldun mu?
Evet.
Bir teşekkür et anneye o zaman, herkesin huzurunda.
Teşekkür ederim. <laughs> Teşekkür ederim.
<laughs> Aşkım benim. <laughs> Aşkım benim, hadi gel. Evet arkadaşlar, videomuzu burada durduralım. Bakalım nereye gidiyoruz. Arkadaşlar şimdi geldik. Şöyle güzel bir mekana oturduk. Burası aslında büyük bir börekçi. Çeşit çeşit börekleri var. Defne en sevdiği şeyi yiyor. Defne ne yiyorsun anneciğim?
Şekerli börek.
Şekerli börek. Şekerli börek. Bakın arkadaşlar, böreğin üstüne böyle pudra şekeri atıyorsunuz ve çok lezzetli oluyor. Defne'nin en sevdiği şey. İstanbul'a her geldiğimizde mutlaka bundan yiyor. Evet, bu arada bu böreğin ismini bilenler varsa yorumlara bekliyoruz. Mutlaka yorumlara yazsın. Şimdi burada da keyif yapacağız biraz Defne ile beraber. Sonra gideceğiz. Evet, kuşlar uçuyor anneciğim. Börek yedikten sonra eve gidebilir miyiz artık? Yeterli midir?
Hayır.
Parka gittik. Buraya geldik, böreğini de yiyoruz. Ne yapacağız daha?
Biraz şöyle turlarız ondan sonra gidelim.
Ha, caddede. Tamam, biraz da caddeyi şöyle turlarız. Sonra da eve. Anlaştık mı? Hadi afiyet olsun. Bir anda yağmur başladı. Hava soğudu. Yağmur yağıyor ama Defne'ye bakın. Defne sen ne yapıyorsun?
Dondurma yiyor.
Şurada dondurmacı gördük. Kaçırmadı hemen dondurma diye. Yağmur yağıyordu ama kıyamadım, aldım ya. Çünkü bir daha nerede yiyecek şimdi, değil mi Defne hoş?
Hı hı.
Nasıl peki tadı?
Güzel.
Neli aldın? Limon ve mavi. Yaban mersini.
Mavi de yaban mersini galiba.
Neli ya mavi olan?
Yaban mersini.
Galiba evet, yaban mersini ve limonlu. O zaman şimdi durağımıza gidiyoruz artık değil mi? Yağmur da yağıyor çünkü.
Evet.
Haydi bakalım, afiyet olsun bebeğim.